Merhaba, günaydın. Sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
İsmim Engin Güven. Fıstıkçı Gıda Pazarlama, Starnat, İç ve Dış Ticaret. Ee, Antep fıstığı üreticisiyiz. Ee, Antep fıstığının bütün çeşitlerini yapıyoruz. Ee, iç piyasa ve dış piyasada ihracatta e, ürünlerimiz var. Düzenli olarak ihracat yapan bir firmayız. Birçok ülkelerde bayiliklerimiz var. Aynı zamanda da iç piyasadaki endüstriyel e, kuru yemiş ve e, çikolata fabrikalarına ve aynı zamanda Antep fıstığının kullanılan her alana ürün veriyoruz.
Peki kaç yıllık firma ve fuarımıza ilk defa mı katılıyorsunuz?
Fuara ilk defa katılmıyoruz. Daha önce geçmiş yıllarda da katılmıştık. E, firmamız yüz yıla yakın bir e, işletmedir. Dededen babaya, babadan üçüncü kuşak olarak yani e, devam ediyoruz.
Peki e, şimdiye kadar ikili görüşmeler gerçekleşti mi?
İkili görüşmeler değil de burada standımızda birebir görüşmelerimiz oldu. Talep ederlerse tabii ki hazırız.
Peki seneye tekrar katılmayı düşünüyor musunuz?
Büyük ihtimalle katılmayı düşünüyoruz. Bu fuarı Orta Doğu'ya açılan bir kapı olarak görüyoruz.
Peki e, Türk izleyicilerimize, iş insanlarına ne gibi önerilerde bulunursunuz?
Bol bol ihracat yapalım. Ülkeye katma değer yaratalım.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.